Herkese merhabalar. Değerli oturum başkanım, değerli katılımcılar. Hacettepe İş Meslek Hastalıkları Eğitim Programlarında devam eden Perşembe seminerlerinde ben de bugün sizlere alerji ve havayolu hastalıklarında mesleki metal ve solvent maruz kalımından bahsedeceğim. Sunumuma başlamadan önce belki İzmir'den de katılan meslektaşlarımız olabilir. Geçmiş olsun diliyorum hepsine. Kayıplarımız için de başsağlığı diliyorum. Sunumun akış şeması şöyle ilerleyecek. Mesleki alerjik hastalıklar için bir tanımlamalardan bahsedeceğim. Patofizyoloji, etiyolojik nedenler için neler var bunlardan bahsedeceğim. Meslek astımı, mesleki rinit, mesleki kontakt dermatit yani temas dermatiti bizim mesleki alerjik hastalıklar başlığında gördüğümüz en önemli 3 hastalık. Bunlardan kısaca değineceğim. Yine bugünün esas konusu olan metaller ve solventlerden bahsederek konuyu tamamlamaya çalışacağım. Mesleki alerjik hastalıklar endüstrileşmiş ve gelişmiş ülkelerde çalışanlarda en sık görülen hastalıkların başında gelmektedir. İSG alanında hepimiz biliyoruz uygulanan oldukça iyi uygulama örnekleri var. Bazı sektörlerde bu anlamda bu hastalıkların azalma trendinde olduğunu görebiliyoruz. Ancak özellikle yeni tanımlanan sektörlerin olması veya var olan sektörlerde yeni maruziyetlerin tanımlanmasıyla aslında mesleki alerjik hastalıklar giderek artan bir seyir gösteriyor. <clears throat> Burada temizlik çalışanları, sağlık çalışanları, kuaförler, metal ve otomotiv endüstrisinde çalışanlar, gıda sektörü çalışanları özellikle riskli ve yeni alanların tanımlandığı gruplar. Mesleki alerjik hastalıklar genel bir şemsiye altında baktığımızda mesleki havayolu hastalıkları ve mesleki cilt hastalıkları en büyük kısmını oluşturuyor. Mesleki havayolu hastalıkları içerisinde mesleki astım ve mesleki rinit, mesleki cilt hastalıkları içerisinde de mesleki kontakt dermatit en geniş grubu oluşturuyor. Erişkin yaşta başlayan astım olgularının baktığımızda %15, hatta son yayınlarda %33'lere varan alanda mesleki maruziyetlerle ilişkili olduğu gösterilmekte. Cilt hastalıkları içerisinde bu oranın %20-30 gibi bir kısmının mesleki maruziyetlere atfedildiğini görüyoruz. Astım ve rinit arası ilişki zaten uzun yıllardır bilinmekte. Bir birleşik hava yolları hastalığı hipotezi var. Yani riniti olan hastalarda astım, astım olanlarda rinit sıklığının oldukça fazla olduğu biliniyor. Riniti olan hastalarda astım frekansının %10-40 arasında değiştiğini biliyoruz ve işle ilişkili rinit ve astımda da bu benzer ilişkileri görmek mümkün. Pek çok endüstride örneğin epoksi reçine, nikel, kobalt, potasyum dikromat, formaldehit, glutaraldehit gibi malzemelerin kullanıldığı alanlarda cilt duyarlaştırıcıları bunlar temelde ama hem cilt hastalığının hem de solunum yolu hastalıklarına neden olduklarını görebiliyoruz.
Mesleki alerjik hastalıklarının patofizyolojisine baktığımızda temelde iki mekanizma var. Bunlardan ilki immünojenik mekanizmalar, yani daha çok alerjik mekanizma bu. Mesleki alerjenler burada iki aşamalı bir etki oluşturuyor. Öncelikle ilk maruziyette alerjene maruz kalındıktan sonra immün sistemde bir duyarlanma ki bu süreçte henüz bir semptom ya da bulgu bulamayabiliriz. Daha sonra bu alerjene tekrarlayan maruziyetler sonucu ortaya çıkan mesleki havayolu ve cilt hastalıkları tablosudur. Non-alerjenik durumda ise daha çok iritan reaksiyonları görüyoruz. Burada latent periyot olmaksızın kimyasallara maruziyetten hemen sonra semptomların ortaya çıktığını görmemiz mümkün. Mesleki alerjik hastalıklarla ilgili mesleki astımı için 400, yine mesleki kontakt dermatit için 400'ün üzerinde etken tanımlanmış. Mesleki rinit için de farklı kaynaklarda değişmekle birlikte yüzlerle ifade edilen nedensel ajan söz konusu. Bu maddelere baktığımızda yüksek molekül ağırlıklı 10 kilodalton ve üzeri olanlara yüksek molekül ağırlıklı, 10 kilodaltonun altındakilere de düşük molekül ağırlıklı denme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Bunlara dahil olmayan grupta zaten iritanlar grubu. Mesleki alerjik hastalıklar esas olarak düşük molekül ağırlıklı ve hapten gibi davranan metaller ile iritan solventlerin oluşturduğu hastalıklar grubu diyebiliriz temelde. Mesleki astımdan kısaca değinecek olursak, aslında işle ilişkili astım temel bir şemsiye, yani genel bir, daha geniş bir kapsam. İşle ilişkili astım tanımının içinde meslek astımı ve işle alevlenen astım tanımları var artık. Meslek astımı iş yerinde maruziyetlere bağlı gelişen değişken hava akımı kısıtlanması, havayolu aşırı duyarlılığı ve havayolu inflamasyonu ile karakterize astım formu. İşle alevlenen astımda ise önceden işe başlamadan önce var olan veya eş zamanlı gelişen ve iş yeri koşullarının kötüleştirdiği astım formu. Meslek astımında da başta bahsettiğimiz gibi aslında hem latent periyotlu iş yeri duyarlaştırıcıların neden olduğu bir grup, bir de iritanların neden olduğu bir meslek astımı grubu var. İritanların neden olduğu grubun içinde de reaktif havayolu disfonksiyonu sendromu dediğimiz daha akut tablolarla seyreden bir durum söz konusu. Düşük ve büyük molekül ağırlıklılar için örnekler verilecek olursa aslında çoğu biliyoruz bu örnekleri artık. İzosiyanatlar aslında en geniş grubu oluşturuyor düşük molekül ağırlıklı kimyasallar içerisinde. Bu özellikle işte poliüretan işinde çalışanlar, boyacılar, çatı veya inşaat işlerinde uğraşanlarda, anhidritler yine önemli bir grup. Metaller bugünün esas konusu olduğu için bunu özellikle vurgulamak istedim. Krom, potasyum dikromat, nikel, vanadyum, platin tuzları gibi ki burada işte kaynakçılıktan tutun da metal, otomotiv, kimyasal sektöründe pek çok alanda ilişkili olduğunu birazdan bahsedeceğim. Yine ilaçlar, odun tozları, boyalar, beyazlaştırıcılar, aminler, bir takım boya ve yapıştırıcı maddeler, reçineler, formaldehit, glutaraldehit gibi bir takım yine kimyasallar ki bunlar özellikle sağlık çalışanları, işte kimyasal işinde uğraşanlar, metal endüstrisinde çalışanlar için oldukça önemli maddeler.
Yüksek molekül ağırlıklılar ise hayvan ve bitki proteinleri, unlar, enzimler, bir takım bu proteinik yapılar büyük molekül ağırlıklı materyaller için örnek olabilir. Mesleki rinit ise meslek astımından 2-3 kat daha yaygın görünmesine rağmen prevalansı tam olarak bilinmiyor. Mesleki rinitin gelişimi için bir takım risk faktörleri tanımlanmış. İşte alerjik rinit ya da astım gibi bir başka atopik durumun olması, yüksek total immünoglobulin E düzeyleri, solunum irritanlarına maruziyet ve artmış burun hiperreaktivitesi, önceden var olan non-spesifik nazal semptomlar, sigara kullanımı için kesin değil. Bazı yayınlar riski artırdığını da söylüyor. Bazı yayınlarda ilişki bulunamadığı da gösterilmiş. Mesleki rinitin sınıflamasında da yine alerjik ve non-alerjik mekanizmalar söz konusu. Astımda bahsettiğim şekilde. Yüksek molekül ağırlıklı alerjenler genellikle kendileri direkt immünolojik yanıtı başlatabilirken düşük molekül ağırlıklıların bir kısmı haptenik özellikleriyle insan proteinlerine, işte serum albümini gibi bir takım proteinlerle konjugat oluşturarak immünojenik etkiyi oluşturuyorlar. Non-alerjik olanlar daha çok iritan ve korozifler. Mesleki kontak dermatitlerinde yine iki formu var. Alerjik kontak dermatit ve iritan kontak dermatit. Alerjik formda tip 4 gecikmiş aşırı duyarlılık reaksiyonu olduğunu görüyoruz. Burada kişinin önceden hapten ile duyarlanma ve tekrarlayan karşılaşmalar sonucu immün yanıtın ortaya çıktığı durumlar söz konusu. Gecikmiş bir yanıt var. Yani burada saatler, günler içerisinde ortaya çıkabiliyor. Bu yanıttaki gecikme de alerjik reaksiyonun nedenini belirlemeyi, bazen illiyet bağını kurmayı da zorlaştırabiliyor. Özellikle alerjik mesleki kontak dermatitte. İritan kontak dermatitler mesleki kontak dermatitlerin daha büyük bir çoğunluğunu, %70'ini oluşturuyor ve burada latent dönem yok. Burada bir takım klinik tipler tanımlanmış. İşte subjektif iritasyon genellikle kozmetik ve güneş koruyucular, akut iritan kontak dermatitler yine daha güçlü kostik ajanlar, iritanlar. Kronik iritan kontak dermatit daha çok daha zayıf iritan maddelerle, deterjan, zayıf asitler, alkaliler ve nemli ortam gibi. Alerjik kontak dermatit yine metaller, epoksi reçineleri, kauçuk katkı maddeleri ve diğer kimyasallarla, fototoksik fotoalerjik kontak dermatit yine fotoalerjenlerle ve sistemik kontak dermatit şeklinde ayrılabiliyor. İş yerinde iritan ve alerji ayırmanın bir takım artıları elbette ki var. Eğer bu ayrımı yapabilecek bir takım elimizde işte MSDS formları vesaire varsa etkene yönelik hangi formda bir etkilenme olduğunu bulma şansımız var. Etiyolojide iritan kontak dermatitte iritan maddeler, alerjikte alerjen maddeler, iritanda daha non-immünolojik bir reaksiyon, alerjikte daha geç tip aşırı duyarlılık reaksiyonu ve antijen özgü T hücreleri rol alıyor. İritanda sadece temas bölgesinde bir reaksiyon var ama alerjikte yaygın reaksiyonlar görebiliyoruz. İritanda daha çok yanma, batma, ağrı, tabii kaşıntı da olabilir ama alerjinin tipik semptomu kaşıntı.
Başlangıçları ile ilgili az önce bahsetmiştim. Biri daha erken, biri daha geç reaksiyonlar şeklinde. Akut dönemde her ikisindeki bulgular hemen hemen benzer. Eritem, ödem, kronik dönemde çatlama, pullanma gibi bir takım kuruluk gibi bulgular. Yama testi iritan kontakt dermatitte negatif, alerjik kontakt dermatitte pozitif olabiliyor. Yalnız bazı etkenlerin hem biliyoruz ki iritan hem de alerjik kontakt dermatit yapma gibi özellikleri olduğu için bazen bunları ayırt etmek bu kadar kolay olmayabiliyor. Kontakt dermatit, özellikle iritan yapan kontakt dermatit etkenlerine baktığımızda birçok alanda görebiliyoruz. Tarımda işte yağlar, bir takım deterjanlar, pestisitler, ıslak çalışma, otomobil endüstrisinde yine aynı şekilde yağlar, solventler. Yine çimentonun kendisi zaten oldukça belirgin kontakt dermatit etkeni, hem iritan hem alerjik kontakt dermatit yapabiliyor. Temizlik maddeleriyle uğraşanlar, elektrik endüstrisinde, elektronik endüstrisinde çalışanlar, gıda endüstrisi, yine ıslak çalışma hemen hemen her yerde karşımıza çıkıyor aslında. Yine kuaförler, sağlık çalışanları, her türlü deterjan, bir takım medikasyonlar bu riski artırabiliyor. Metal endüstrisinde bir takım solventler, yapıştırıcılar, boyalar, plastik endüstrisinde yine benzer şekilde ve bu liste bu şekilde uzayıp gidiyor aslında. Bizim de bu doktora programında Nurşen Hocam'la yaptığımız bir derlememiz vardı. Biraz oradan da veriler paylaşacağım sizlerle. Metaller alerjik hava yolu hastalıklarındaki uzun zamandır ilişkileri bilinmekte ama altta yatan immünolojik mekanizma ile ilgili bilgilerimiz henüz çok yeterli değil. Yapılan deneysel ve epidemiolojik çalışmaların sonuçlarına göre bazı metaller inflamatuar sitokinlerin salınımına ve reaktif oksijen radikallerinin sentezi yoluyla alerjik yola neden oluyor. Mesleki ortamlarda saf metallere maruz kalmanın nadir olduğunu biliyoruz. Oksitler, hidritler, sülfit, karbür ya da klorür gibi metal tuzlarıyla maruziyetin daha yaygın olduğu biliniyor. Dünya Alerji Örgütü'nün web sitesinde yayınladığı etkenler listesi var. Burada işte meslek astımı, hipersensitif pneumonisi ve eozinofilik bronşit için ajanlar listelenmiş. 475 etken var. En son Temmuz 2019'da güncellenmiş ve bunun 21 tanesi metallerle ilişkili. WAO'nun web sayfasına bu şekilde girdiğimizde etkenleri bir liste halinde grup grup metaller, solventler diye görmemiz mümkün. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nde 60 mesleki ve çevre kliniğinin oluştuğu bir organizasyonun yine böyle bir listesi var. Bu da aktif güncellenen bir liste. 567 işle ilişkili astım ajanı tanımlanmış ve en kapsamlı liste. Buranın yayınladığı sayfada da liste bu şekilde görünüyor ve metalleri bu şekilde seçme şansımız var. <clears throat> Bu farklı kaynaklardan, metal örneklerinden, yani hangilerinin ne yaptığına dair bizim yaptığımız derlemede de şu şekilde bir tablo oluşturmuştuk. Krom için özellikle kromun metal formunun hem meslek astımı hem rinit hem de kontak dermatit için etken olduğunu, bunun yanında hegzavalan ve non-hegzavalan formların da yine meslek astımı için etken olduğunu, nikelin hem 3 grup hastalıkta da etken olduğunu, yine kobaltın da aynı şekilde. Platinin özellikle halojenli tuzlarının bu üç hastalık grubunda etken olduğu gösterilmiş. Alüminyumun özellikle alüminyum klorit için meslek astımı ve kontak dermatit için verilerimiz var. Alüminyumun diğer formları için meslek astımı ile ilişkiler gösterilmiş. Tungsten karbit için yine özellikle karbit kobalt alaşım formlarında daha güçlü reaksiyonların olduğu gösterilmiş. Ben kaynakçılıkla uğraşanlarda, kaynakçılık dumanına maruz kalanlarda gördüğümüz her üç mesleki alerjik hastalık var yine. Bir de günümüzde yaygın kullanılan metal işleme sıvılarının da her üç mesleki alerjik hastalığa neden olduğunu görebiliyoruz. İnhalasyonla metal maruziyetleri hem dermal hem de solunum yolu duyarlılığına neden olabiliyorlar. Özellikle iritan hem de alerjik kontak dermatitin önemli nedeni metaller. En yaygın duyarlılaştırıcılar nikel, kobalt ve krom ama bunun dışında yaygın olarak kullanılan metallerden nikel, kobalt, titanyum, iridyum, indiyum, civa, paladyum ve potasyum da mesleki kontak dermatit etkenleri. Metallerin içinde de iritan olan gruplar var. Sodyum, potasyum, lityum, fosfor, brom, iyot ve alüminyum klorür gibi. Cilt duyarlaştırıcıların aynı zamanda solunum yolu hastalıklarına da neden olabileceği akılda tutulmalı. Metallerin solunum sistemi üzerine iritan ve alerjik etkilerini ayırmak biraz zor tabii ki. Bir de bunlar tek bir etken metal olarak karşımıza çıkmıyorlar. İş yerlerinde genellikle karışım şeklinde bulunuyorlar. Bazı iş kollarına özgü maruziyetler var ya da duyarlılıklar tanımlanmış. Örneğin metal işleri ve temizleme işiyle uğraşanlarda bir nikel duyarlılığı var. Tekstil ve deri işiyle uğraşanlarda kobalt duyarlılığı. Yine tekstil, deri, temizlik ve barmenlik yapanlarda nikel, kobalt, krom duyarlılıkları tanımlanmış. Metal işleme sıvıları özellikle metal endüstrisi, otomotiv endüstrisinin en yaygın kullandığı malzemelerden biri aslında. Bunların aerosolleri de en önemli maruziyet kaynakları. Metal işleme sıvılarının özellikle işleme operasyonlarında soğutma ve yağlama için kullanıldığını biliyoruz. İçlerinde aynı zamanda emülgatörler, alkali pH tamponları, antikorozifler, köpük önleyici maddeler, biyositler ve yağlardan oluşan aslında bir karışım malzemesi bu. Ve bunların tekrarlayan kullanımları gerekiyor. Yani bir kullanılan tezgahta bunların defalarca kullanıldığını biliyoruz. Kobalt, krom gibi çözülmüş metaller, diğer metal alaşımları, bakteriler, mantarlar, nitrozaminler, polisiklik aromatik hidrokarbonlar ve organik çözücüler bu tekrarlayan kullanımlar sırasında aslında bu sıvıyı kontamine edebiliyor.
Bu kontaminasyonların çoğu meslek astımı için potansiyel duyarlaştırıcı ajanlar, aynı zamanda iyi tanımlanmış hipersensitif pnömonisi etkeni, mesleki bronşit yapabiliyor, iritan ve alerjik dermatit nedeni olabiliyor bu karışım malzemeler. Yine bir başka etken kaynak dumanı. Kaynak dumanına maruziyet ile obstrüktif ve restriktif fonksiyon bozukluğu, astım, cilt irritasyonu ve rinit tanımlanmış durumda. Kuzey Avrupa'da yapılan çok merkezli büyük bir popülasyona dayalı çalışmada hem yetişkin başlangıçta astım hem de rinitin kaynakçılarda yaygın olarak bulunduğu gösterilmiş. Özellikle paslanmaz çelikle çalışırken astım gelişi bilinmemekte ama bunun yanında krom, nikel içerikleri yüksek olan metaller oldukları için bu özellikle kaynak dumanının olasılığı IgE aracılı spesifik mekanizmayla ilişkili oldukları düşünülüyor. Yine ultra ince partiküller iş yerinde yoğun çalışılan, özellikle ısı ve basınç gücüyle çalışılan sektörlerde daha küçük çaplı partiküllerin, yani ultra fine partiküllerin oluştuğunu biliyoruz. Bu çok ince partiküllerin mesleki astımla ilişkilendirildiği çalışmalar var. Bu yeni geliştirilen bir takım teknoloji ve endüstrilerde de biz bunların kullanıldığını biliyoruz. Özellikle üç boyutlu baskı, mesela kobalt için bir astmajen. Kaynak sırasında kullanılan yine ultra ince partiküller uzun süre askıda kalarak bu hastalıklara neden olabiliyorlar. Kaynak ve metal endüstrisinde ortalama ultra ince partikül düzeyi konsantrasyonu kentsel UFP konsantrasyonunun 100 katından fazla olduğu bulunmuş. Mesleki alerjik hastalıkların gelişmesi ve alevlenmesinde bir de nanopartiküllerin de önemi var. Artık günümüzde in vivo, in vitro deneylerle bunlar ispatlanmaya çalışılıyor. Bunlar mühendislik yöntemleriyle elde edilmiş yapay malzemeler. Özellikle asbestin yerini günümüzde almaya devam etmekte. Bakır nanopartikülleri ve nikel nanopartikülleri için hayvan çalışmalarıyla akciğerde bir takım proinflamatuar özellikler gösterilmiş. Yine nano boyuttaki materyallerden kobalt, platin, krom ve nikelin duyarlaştırıcı etkileri in vitro, in vivo çalışmalarla gösterilmiş. Metallere tek tek bakacak olursak krom mesleki maruziyetler arasında en yaygın metal alerjenlerden. Alerjik kontakt dermatit riskinin yanı sıra hem astım hem de mesleksel rinit yapabiliyor. Krom artı 3 ve krom 6 en yaygın formları, özellikle krom 6'nın suda çözünürlüğünün daha yüksek olması, cilt penetrasyonu ve hücre penetrasyonunun yüksek olması daha güçlü alerjen olmasına neden olmuş. Çimento, deri kimya, kromatlı metal alaşımları, kozmetik, pil imalatı, metal temizleme, uçak boyama, mum imalatı, çömlek sırlama gibi pek çok alanda ve tekstilde kroma maruziyetin olduğu görülüyor. Kroma bağlı mesleki kontakt dermatit daha çok eller ve ayaklarda gelişiyor ve sistemik formu yaygın değil. Ama prognozu nispeten daha kötü, kalıcı olabiliyor.
Kroma bağlı cilt hastalıkları iyi bilinmesine rağmen astım ve rinitle ilgili çalışma sayısı nispeten az ama bununla ilgili çalışmalar daha çok kaynakçılardan geliyor. Seri PEF ölçümleri ve spesifik bronş provokasyon testi tanısıyla tanısı konulan meslek astımlı çalışanların üriner krom ve kobalt konsantrasyonlarının arttığı bir çalışmada gösterilmiş. Yine mesleksel rinit hastalarında idrar krom konsantrasyonunun arttığı gösterilmiş. Nikel alerjisi mesleki olmayan maruziyetler arasında en yaygın temas etkeni aslında. Genç yaş gruplarında nikel alerjisiyle hırıltılı solunum ve astım ilişkisi gösterilmiş. Benzer ilişkiler endüstriyel ortamlarda da tanımlanmış. Özellikle paslanmaz çelik, piller, metal alaşımlar, elektrokaplama, galvanizasyon, elektronik endüstrisi, metal otomotiv endüstrisi bu anlamda en riskli iş kolları. İnhalasyon mesleki ortamlarda nikel için toksikolojik öneme sahip en önemli maruziyet yolu. Aynı zamanda tabii ki cilt teması ikinci yol. Kaynak dumanlarına mesleki maruziyet süresinin artmasıyla akciğer fonksiyonlarında düşüş olduğu yine çalışmalarla gösterilmiş. Nikel elektrokaplama endüstrisinde çalışanların F1 ve FVC değerlerinin yüksek idrar nikel düzeyi olanlarda daha düşük olduğu ve bir doz cevap ilişkisi olduğu gösterilmiş. Kobalt içinde temas alerjisinin en yaygın nedenlerinden bir diğeri astım gibi solunum yolu hastalıklarına neden olabiliyor. Özellikle metalurji, kaplamalar, alaşımlar, kimyasallar, elektronikler, bir takım çimentolanmış karbürler, mühendislik ürünlerinin imalatında pek çok alanda kobaltın kullanıldığını görüyoruz. Kobalt üretim işçilerinde, metal işçilerinde, kaynakçılarda, cam eşya fabrikası işçilerinde, otomotiv imalat işçilerinde de kobalta bağlı duyarlaşma ve astım bildirilmiş. Platinin, özellikle metalik platinin inert olduğu ve alerjenik olmadığı biliniyor. Düşük duyarlaşma özellikleri olduğu düşünülüyor ama bunların esas duyarlaştırmadan sorumlu yapısı heksakloroplatinler ve tetrakloroplatinler olan halojenli ve klorlu grupları. Bunların immünolojik meslek astımı ve rinokonjüktivite neden olduğu ki çeşitli çalışmalarla gösterilmiş. Bir takım işte deri yoluyla bile maruziyetlerin pulmoner fonksiyon değişikliklerine sebep oldukları da yine ve farklı çalışmalarda gösterilmiş. Mesleki olarak maruziyet özellikle madencilik, değerli metal arıtma, rafinelerin işleme bölümleri, üretim alanları, otomobil egzoz katalizör sistemleri tesislerinde kullanıldığını görüyoruz. Yine bir maruziyete bağlı platin duyarlılığı maruziyet cevap ilişkisi de yine Hedrick ve arkadaşları tarafından gösterilmiş. Yine bir başka grubumuz solventler. İş yeri ortamlarda solventlerin suda çözülmeyen malzemeleri çözme, seyreltme, dağıtma gibi bir takım kimyasal özellikleri nedeniyle yoğun olarak kullanıldığı biliniyor. Yağ gidericiler, boyalar, vernikler, lakeler, mürekkepler, yapıştırıcılar, bir takım kimyasal sentez ürünleri, yakıtlar, yakıt katkı maddeleri solvent içeren mesleki kaynaklar.
Solventler için inhalasyon toksikolojik öneme sahip en önemli maruz kalma yolu, deri ikinci sırada. Çözücüler çözünürlük, kimyasal yapı, buharlaşma hızı, tehlike sınıflandırması gibi özelliklerine göre sınıflandırılabiliyorlar. Kimyasal yapıya göre alifatik ve aromatik hidrokarbonlar, alkoller, eterler, esterler, amitler, aminler, aldehitler ve ketonlar olmak üzere farklı gruplara ayrılabiliyor. İritan özellikler büyük ölçüde maddeye kümülatif maruziyetten sonra epitelyal epidermal bariyerin zarar görmesi sonucu özellikle metal işleme sıvıları ve organik çözücüler dahil kimyasallarla ilişkili olduğu gösterilmiş. Organik çözücülerin, yani solventlerin içerisindeki önemli bir grup olan organik çözücülerin transepidermal su kaybına yol açarak cilt bariyerini bozduğu ve cilt geçirgenliğini artırarak sitokin salınımına neden olduğu ortaya koyulmuş ve iritan kontakt dermatitinin oluşmasında sebebiyet verdiği bu yolla gösterilmiş. Organik çözücüler aynı şekilde üst hava yollarında da bir takım öksürük, nefes darlığı, kronik bronşit, bronşiyal astım gibi hastalık ve bulgulara sebep olabiliyorlar. Çalışma ortamlarında en sık maruz kalınan solventler benzen, toluen, ksilen, etilbenzen, bütilasetat, benzin, gaz yağı, trebenten, heksan, tetrakloro ve trikloroetan, trikloroetilen, karbon tetraklorür, metilklorür diye liste oldukça uzun aslında gidiyor bu şekilde. Solventler ile rinit, trakeit, astım, alerjik kontakt dermatit gibi iyi bilinen alerjik durumlarla da ilişkiler gösterilmiş. Özellikle aromatik çözücüler ve metallere maruziyet ile daha fazla akciğer fonksiyonu, bunların ikisinin birlikte olduğunda gösterilmiş. Güney Koreli tersane işçilerine yapılan bir çalışmada solvent maruziyetinin kronik solunum semptomları ve akciğer fonksiyonu ile ilişkisi değerlendirilmiş ve en sık tespit edilenlerin ksilen ve etilbenzen olduğu ve bu maruziyetlerin restriktif fonksiyondan bozukluğundan ziyade obstrüktif pulmoner fonksiyon bozukluğuna neden olduğu gösterilmiş. Büyük çözücü gruplarından biri de halojenli hidrokarbonlar. Bunların içerisinde çoğu aslında bilinen veya olası insan karsinojenleri. Karbon tetraklorür ve trikloroetilen büyük ölçüde artık iş yerinde kullanımları kaldırıldı. Ama perkloroetilen ve trikloroetanın endüstriyede hala kullanıldığını biliyoruz ama ileride sınırlandırılacağı düşünülüyor. Trikloroetilenin kanserojen etkilerini tespit edene kadar metal işleme endüstrisi, kuru temizleme, tekstil endüstrisi, boyalar, ahşap cilaları, kozmetikler ve yağlayıcılarda yaygın olarak kullanıldığı gösterildi, biliniyor. Mesleki trikloroetilen maruziyetiyle astım rinit ilişkili üzerine az sayıda çalışma var. Bu çalışmalarda da genellikle cilt ve solunum semptomlarının önemli ölçüde daha yüksek olduğu ve erken havayolu obstrüksiyonları ile ilişkili olduğu gösterildi. Tetrakloroetilen kuru temizleme, kumaşı işleme, metal yağ giderme, halı döşeme temizleme, boya ve leke çıkarma gibi kimyasal ara madde olarak yaygın olarak kullanılan bir başka solvent. Mevcut sınırlı sayıda epidemiolojik çalışmayla astımla ilişkiler gösterilmiş.
Finlandiya'da astım, rinite ve kontak ürtikere neden olan oldukça yeni bir güncel solvent tanımlanmış. 3 bromoetil, 2 kloroetil metil sülfonal benzoik asit. Bir çalışmada astım veya rinitin bir mobilya fabrikasında esas olarak toluen diizosiyanat, formaldehit, ksilen, bir takım esterler ve benzenin ftalat formlarına, propilen glikol, asetona maruz kalma gibi kimya çalışanları arasında ofis çalışanlarına kıyasla daha fazla olduğu gösterilmiş. Bizim de yine seramik endüstrisinde çalışanlarda saptadığımız bir işle ilişkili astım sıklığı çalışmamızda bunların toksikolojik analizlerinde özellikle metallerden kurşun, manganez, kadmiyum, nikel gibi metallerin daha yoğun maruziyeti olduğunu, solventlerden de ksilen ve toluenin işle ilişkili astımla ilişkili olduğu bu çalışmada gösterdik. Yine bizim yaptığımız derlemede bu farklı kaynaklardan solvent grupları için neler var diye baktığımızda trikloroetilen için hem meslek astımı, rinit hem de iritan kontak dermatit etkeni olduğunu, yine tetrakloroetilenin bu üç hastalığa da neden olduğunu, toluen diizosiyanatın yine aynı şekilde, benzende özellikle meslek astımı ve iritan kontak dermatit, stiren ve vinil benzende de astım gelişimiyle ilişkiler gösterilmiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.